Eylül senin. Senin kızım, senin kızım atla.
Bravo döner.
Haydi Antalya. Bir şey yok döner. Eylül. İlk önce kanadı kapat. Merve sizde bu Merve haydi. Düşme düşme düşme. Hiçbir şey yok beyler. Bravo Betül. Hadi Merve. Hadi Merve.
Haydi haydi support.
Hadi Merve.
Support. Bravo bravo. Elleri kaldır, elleri kaldır. 5 metre ötüyor.
Bravo Merve. Bravo Merve.
Düşmeyin kızım haydi daha bir tur aldı döner.
Conversion'da geçerliydi.
E bunu buradan ama kim koydu bunları buraya? Hadi al bunları.
Ben mi koydum lan?
Kim koydu yarra?
Haydi sizde canlı canlı canlı.
Gerizekalı ya.
Bravo bizde. Yerleş.
Düşme düşme. Düş. Daha maçın başındasın düşme.
Döner bu maç. İt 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 bravo. Ayrıl.
Aç oğlum.
Bravo bravo bravo.
Gitti. O gider. O gider. O gider.
Support.
O gider.
Bravo support'u bırakma.
Hayır var.
Uşak ne oluyor ya buna?
Bravo. Haydi support haydi support.
Gidersin.
Bravo.
Gidersin.
Yapma öyle kızım.
Haydi Nisa.
Bravo. Bravo.
Bravo Nisa.
Lan Nisan.
Arap atı gibi ya. Bir de sıkam zaten onları topu almasın.
Top dışarı çıktı. Top dışarı çıktı mı orada?
Ben buradan göremem.
Yine çok güzel çıktı ama aradan oldu.
Haydi gelir haydi.
Alır.
Patlat. Açıl, açıl sahaya açıl.
Kanada git, kanada git, kanada git, kanada git.
Haydi Betül.
Bravo, önüne doğru, önüne doğru, önüne doğru. Sen doğru.
Atla.
Yakaladın. Bravo, yakaladın.
Bravo Merve.
Bravo. Betül kalk kızım, kalk.
Aslanım Merve.
Bravo. Açılın sahaya, açılın.
Bravo. Açıl, açıl.
Sen de.
İndir önü.
Bravo. Bravo, bravo. Açıl, açıl.
Açıl.
Yüksel. Bravo Nisa.
Bravo Nisa. Al topu Aysu.
Topu çek, çek, topu çek.
Al lan o topu.
Tamam, ayrıl, ayrıl. Hocam vermiyor.
Beyler. Taktik vermeyin. Sadece bravo aferin değil Yasin koçu yardı.
Tamam.
Betül o sende.
Bırakma Betül, bırakma Betül.
Betül düşmeke git.
Bravo Merve, bravo.
Bravo Merve.
Bu telefon kimin?
Benim. Benim.
Bravo Özge.
Bravo kızlar, bravo, bravo, bravo.
Bravo Özge.
Aslansın aslan.
Aferin be.
Offside'den çık.
Merve sen de.
Bravo Betül, bravo. Bizde, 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 bizde.
Gel gel. Git Merve.
Support, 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 support.
Merve git. Hadi lan.
Efendim hocam, sadece bravo diyoruz.
Bravo Merve.
Beyler. Boşaltın burayı. Benim telefon kalsın. Alsana gelip. Şşt, Mehmet. Gel al.